Bozdağ'da yeşillik belli bir yere kadar uzanıyor ve yukarıda kayak tesislerinin olduğu yerler. Ödemiş'e bağlı Bozdağ'dayız. Bozdağ bu bölgenin en yüksek yerlerinden birisi. Burada 2000 kadar nüfus yaşıyor. Yayla özelliğine sahip. Ödemiş'e bağlı bir mahalleymiş Bozdağ. Halkın geçim kaynağı burada genelde tarım. Bilhassa patates yetiştiriciliği. Tabii yukarıda kayak merkezine yakın yerlerde de yine kayakla ilgili yerleşim yerleri. Burada hayvancılığın çok az olduğunu söyledi az önce bir yeni öğretmen hanım kızımız. Ondan sonra daha çok yazlık, yani Ödemiş'te sıcaktan bunalan insanların veya Ödemiş Ovası'ndaki yerleşim yerlerinden buraya gelip yaşadıkları yer gibi görünüyor.
Tereyağı. Bizi ceviz ederdiler.
Farklı bir yol yani.
Yedin mi?
Farklı bir yol.
He, güzel olur.
Gölcük'te.
Gölcük'ten
Hani günlerde falan ikram ediyoruz.
Tekrar jandarmaya çıkmıyor.
Farklı komşu annem eskidir. Onu konuştururum bence.
Tamam. Kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
60 yıldır yaşıyorum.
60 yıldır.
60 yıldır.
Sağlığınız iyi maşallah gördüğüm kadarıyla.
İyiyim, iyiyim.
Şeker, kolesterol yok mu?
Yok, hiçbir şey yok.
Ah, böyle yaylada yaşamanın farkı işte. Hocam görüyor musun? Tabii tabii tabii. Allah uzun ömür versin, sağlıklı. Çok büyük de değil, küçük bir gölcük. Hortensiyalarda sevmiş Gölcüğü.
Gölcüğü beğendiniz değil mi? Tamam.
Ödemiş Beydağ Nazilli yolundayız. Beydağ'dan Nazilli'ye iniyoruz. Dağlardan geçiyoruz. Efendim Nazilli'den itibaren artık Aydın Ovası başlayacak. Çok güzel bir manzara. İncir ağaçları kırlarda da rastgele yetişmişler. Sahipsiz incirler. Ama daha henüz olmamışlar.
Domuz
Evet, Karacasu ilçesine geldik bu akşam. Evet, Karacasu'nun girişinde bu heykel var. Buradan da anlaşılacağı üzere burada toprak kap yapımcılığı tarihler boyunca önemli bir iş olarak görülmüş. Karacasu'nun toprak işçiliği çok önemliymiş. Bilhassa tencere, efendim su kapları çok eskiden tarih boyunca burada yapılmış. Bu Efe heykeli de İstiklal Savaşı'nda Ege bölgesinde savaşıp düşmana karşı savaşan ve buraları kurtaran Efe'leri temsil ediyor. Karacasu Aydın. Evet, bu akşam buradaydık. FM çevirme ve Efe'yi de görüyoruz bu kenarda. Sağ olsun bize ilgi gösterdi.
Karacasu'da Süleyman Rüşti'nin türbesi. 1768 yılında doğmuş, 1834'te ölmüş. Devrinde yenilikçi bir insanmış. İnsanları cennet cehennem ile korkutmayın. Ne demiş? Neresindeydi o?
Cennet cehennem ile korkutmayın.
Dinin sadece sevap, günah, cennet, cehennem olarak anlatılmasına, halkın din ile korkutulmasına karşı çıkmış.
Değil, aşk ile ulaşılabileceğini savunmuş.
İkinci Mahmud'un, Padişah II. Mahmud'un yenilik hareketlerini desteklemiş. Yani o devirde
Onun için şiir yazmış.
ilerici, aydın bir adammış. Rahmetli.
Kayseri bulmuş.
Hı.
Kayseri'de ne Marmaris şeyler padişahlarla çıkmış.
Türbesi de hemen şurada.
Hayran olmuş.
Hanlar, çeşmeler yaptırmış, halka yardımcı olmuş bir aydın. Karacasu'da seramik atölyesine geldik.
Evet.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
46 senedir yap.
Maşallah. Bu işin ustası. Toprağı nereden getiriyorsunuz?
Yazır'dan.
Yazır ne?
Bizden 6 kilometre ileriden geliyorum.
Heh.
Belediye alıp geliyor.
Toprağı.
Evet.
Elenmiş halde mi geliyor?
Hayır da bak günümüzdeki gibi taşlı.
Heh.
Biz şimdi vapuru açtım ben bundan yapıyorum.
Burada 30 kadar imalatçı olduğunu söylüyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Nasıl bu işler, kazanç durumu, para getiriyor mu biraz?
Elin işini gitmemekten iyi.
He.
Getiriyor desen de olur, getirmiyor desen de olur. Biz idare ediyoruz.
İdare ediyor.
Evet.
Evet, evet.
Yani benim olan şeydir. Satış yapıyor.
He.
Bebek eşyası yapıyor.
Evet.
3 gün boş kalırsa geliyor. Onu yapıyor.
Tamam.
O güveç yapıyor.
Tamam.
Ben testi yapıyorum.
Tamam.
Eski yolda. Hayır. Hiç de
Buralarda çamur karılıyor.
Bir seyredebilirsiniz.
Toprak bu. İyi olur.
Şimdi ham maddemiz bu.
Hı.
Bu yarım saat 45 dakika dönüyor.
Evet.
Suyu tam böyle topraklı suyu bulamaç hale getiriyor. Sonra buradan buraya dinlenme havuzuna elek yardımıyla içindeki çağılları şeyleri süzülüyor.
Çamur buraya geliyor. Hı hı.
Evet, burada çamur çöküyor, su üstünde kalıyor.
Evet. Çamur buraya giriyor.
Evet. Sonra bu dönerken buradan bu toprakları tekrar ünlüyorsun. Böyle un haline getiriyor toprağı.
Hı.
Burada çamuru katılaştırıyorsun. Buradan içeri geçiyor. İçeride bir tane
Nasıl oluyor bir anlatıver bakalım da hatıra olsun, sesini alalım. Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
48 senedir.
Maşallah ya. Dışarıdaki 46 yıldır. Bu babadan oğula mı geçiyor bu sanat? Çocuklarınız da mı yapıyor bu işi?
Hayır, benim babam mesleğim değildi yani.
He, öğrendiniz.
Ben öğrendim yani. Benim babam mesleği değildi yani.
Hı.
Bu şekilleri, modelleri kendiniz mi hep düşünüyorsunuz?
Evet, elden yapıyoruz.
Elden yapıyorsunuz. Tabii piyasada hangisi geçiyorsa ona göre değil mi?
Gayet gayet tabii. Piyasaya hangisi geçer o ağırlıklı alıyor.
Eskiden nasıl oluyordu bu altta bir ayakla dönüyordu bu çark?
Altta evveli ayakla dertmiliyorduk yani dertmileyerek döndürüyorduk çarkları.
Hı.
Şimdi elektrikli oldu. <clears throat>
Ha.
Bunlar kuruyor öyle mi?
Tabii kuracak. 2 gün sonra fırınlanacak.
Şunlar.
Cumartesi günü fırınlanacakmış.
Ha. Şunlar fırınlanmış.
Yok, onlar kurumuda.
Hayır, onlar çiğ.
Onlar
Ha.
Burası toprak kapların yapılan, kuruyan kapların piştiği yer. Fırın. Pişen hazır olan toprak kaplar, işte tencereler paketlenmiş, satılmak üzere burada bekliyor görüldüğü gibi. Evet. Toprak buraya dökülüyor. Buradan öğütülerek, makinalardan geçerek şu görüldüğü gibi çamur hale getiriliyor. Şu havuzlarda çamur halde ve bu da işlenerek testi, tabak, tencere yapılıyor. Şurası da kesmeye hazır bir çamur.